Beril Özcan'la bu pazarları konuşurken biri Feriköy'de biri Zeytinburnu'nda semt pazarı. Konuşurken ya üç lira değil de bir lira olsun pazarlığına şahit olduğunu anlattı bana. Bunlar vintage değil, yanlış anlamayın. Fakat uygun tabii, buradakiler pırıl pırıl görünüyor ama kot pantolon üç lira, battaniye beş lira, palto kışlık kırk lira. Beril'in verdiği bilgiler. Ee, bir de şimdi geçelim nereye? Kira artışı. Yılın sonu yaklaştıkça özellikle herkes bunu merak etmeye başlıyor. Kira artışı ne olacak diye. Kirada zam oranı on yedi sıfır dokuz.
Ne kadar kira ödüyorsunuz?
iki bin.
üç yüz kırk lira zam yapabilme hakkına sahip ev sahibi.
Ya şimdi kimse pek fazla bu zamanda hak hukuk gözetmiyor ya. Keşke benim gelirim atıyorum aylık yirmi bin olsa, benim kiram beş bin olsun. Çok önemli değil ki. Yani her şey orantılı olacak ki bir kıymeti olsun. Ben sadece dört duvarı yiyecek halim yok ya. İnsanın en e, temel ihtiyaçları nedir? Yemedir, içmedir.
Kira mı, gıda mı, faturalar mı? Gelir gider arasında sıkıştı tüketici. Şimdi TÜİK'in enflasyonuyla bir de yüzde on yedi kira zammıyla karşı karşıya. Yılbaşında aldıkları zam çoktan eridi. Gelirden bir pay kalmadı kira artışını karşılamaya.
Maaşı en azından yüzde elli artması lazım. Kirasını adam öde, bir ay öderse bir ay ödemiyor, bir iki ay ödemiyor yani. Ne yapsın vatandaş? Anca bir adam kirasını ödemesi için bir vatandaşın evinde üç kişi dört kişi çalışırsa bir kişi kiraya çalışacak, iki kişi evini geçindirmeye çalışacak.
iki bin yirmi bir yılı başında asgari ücrete yüzde yirmi bir virgül elli altı zam yapıldı. Ocaktan bu yana konutlar için doğalgazdaki zam yüzde on dokuz virgül yedi, elektrikteki zamsa yüzde yirmi ikiyi buldu. Gıda ise yüzde yirmi yedi arttı ki o da TÜİK'e göre. Kasım ayında yenilenecek kira sözleşmeleri için de artış açıklanan enflasyon rakamlarıyla yüzde on yedi oldu.
Yüzde on yedi değil, ev sahibi zaten yüzde otuz zam istedi benden. Ben iki yüz elli lira zam yaptım. Her şeye zam geldi. Su, et, süt, bebek ürünleri, daha birçok şey var.
Kiralarda sınırlama getirilmesi kaçınılmaz hale geldi. Şu anda bin beş yüz lira kira veren kiracı üç bin liralık taleple karşı karşıya. Üstelik bazı emlakçılar da bu işi adeta sabote ediyorlar, irite ediyorlar. Ev sahiplerini arayıp geçen yıl bin beş yüz liraya kiraladığım evini ben üç bin liraya derhal kiraya veririm şeklinde baskı kuruyorlar.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, kira giderleri altında ezilen, gıdasından kesmek zorunda kalan tüketiciler adına düzenleme şart dedi. Kiraların TÜFE'ye göre değil, emlak rayiç bedeline göre düzenlenmesini önerdi.
Yıllık kira bedeli emlak rayiç bedelini yüzde beşini geçmeyecek şekilde çözümlendiğinde, örneğin üç yüz bin liralık bir ev için yıllık kira bedeli on beş bin lira olarak belirlenecek. Yaklaşık e, bu da aylık bin iki yüz liraya tekabül edecek duruma gelecek.
Bir kişi yaşıyorum.
Hesap edin, bin lira kira.
Bin lira kira da İstanbul'da en düşük kiralardan biri. Nasıl bir dairede yaşıyorsunuz?
Evet. Ya dairede yaşamam, dükkanda, altlı katlı bir dükkan. Maalesef ne yapayım, evleri kiralar çok pahalı.
Müsaade var mı?
Tabii tabii buyurun.
İşte dediği gibi tek göz oda bir yer burası.
Yuk- yukarı var, orada da yatıyorum yani. Ben yine geçiniyorum da Allah yardım eylesin çoluğu çocuğu olanlara.
altmış yedi yaşında Halil Batan asgari ücretiyle yirmi metrekarelik bu dükkanda kalarak geçinebiliyor. Yine de faturalara geliri yetmiyor kara kışta.
O...
Isıtma sadece elektrikli soba mı?
Evet, başka bir şey yok. Doğalgaz var ama kestirdim, çok para geliyor.